Bu hafta Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde büyük bir seferberlik ilan ettik. Gaziantep'in yaralarını birlikte sarıyoruz. ASAT ekiplerimiz Hatay Kırıkhan'da sağlıklı suyu afetzedelere ulaştırdı. Vatandaşlarımızın talebi üzerine Alanya Avsallar Mahallesi'nde içme suyu hattı çalışması gerçekleştirdik. Lara Atık Su Arıtma Tesisimize dördüncü çökeltme havuzunu ekleyerek tesisimizin kapasitesini arttırdık. Kaş ilçemizin Bayındır Mahallesi'nde görüş açısının yetersiz olduğu virajlarda genişletme çalışması gerçekleştirdik. Tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz. Serik ilçemizde içme suyu hatlarını yeniledik. Zeytin Park eğitimleri kapsamında bahçe peyzajı eğitimi düzenledik.